Bir gün Ahmet büyütecini alıp bahçede inceleme yapmaya çıkmış. O gün okulda dört rakamını öğrenmişler. Öğretmeni ona iyi bir gözlemci olmasını ve çevresinde gördüğü şeyleri saymasını istemiş. Havada uçuşan dört kelebek görmüş ve onları saymış. Bir, iki, üç, dört. Büyüteçle iki tane uğur böceği görmüş. Büyütecini iyice yaklaştırınca yiyecek arayan iki karınca görmüş. Şimdi iki tane karınca gördü. Az önce de iki uğur böceği görmüştü. Toplam kaç böcek gördü? Sonra Ahmet iki uğur böceği, iki tane de karınca toplam dört böcek eder demiş. Ahmet ileride beraber oynayan birkaç tane köstebek görmüş ve onları da saymaya başlamış. Bir, iki, üç. Üç köstebek arkadaş diğer arkadaşlarını ziyarete gitmiş. Ahmet köstebeklerin sayısında artış olduğunu fark etmiş ve saymaya başlamış. Bir, iki, üç, dört. Önceden üç köstebek vardı. Şimdi ise dört köstebek var. Demek ki köstebeklerin sayısı sadece bir artmış. Ahmet'in annesi ona kurabiye getirmiş. Ahmet hemen kurabiyeleri de saymış. Bir, iki, üç, dört. Ahmet büyüteç ile yaptığı incelemeyi bitirince annesinin getirdiği kurabiyeleri yemeye gitmiş. O da ne? Karıncalar iki tane kurabiyeyi götürmüş. Sizce Ahmet'in kaç kurabiyesi kaldı? Ahmet dört kurabiyeden ikisi gittiyse geriye iki kurabiye kalır demiş. Ahmet kalan iki kurabiyeyi afiyetle yemiş.